Çalıştırmadan önce uyku hattını kurun. Sistemin uyku moduna geçmesi gerekiyorsa öncelikle bu hattı bağlayın. Sonra arkasını döndürün ve açın. Bu model çok çabuk ısınır. 350 dereceye çıkması sadece 3 saniye sürer. Menüye girmek için yıldız tuşuna basın. İlk olan sistem ayarıdır. 1. STB'ye DL'ye bekleme süresi ayarıdır. Ayar aralığı 2 ile 99 saniyedir. 2. Buzzer, sesli ikaz ayarıdır. Açılıp kapatılabilir. Bakın, kapatıldığında ses yok. 3. T-Unit, sıcaklık birimi ayarıdır. Santigrat ve Fahrenheit olarak değiştirilebilir. 4. Language, sistem dili ayarıdır. Geçerli ayar İngilizcedir. 5. Password, şifre ayarıdır. Önce orijinal şifreyi 30'ı girin. Ardından ayarlayın ve yeni şifreyi 100 olarak girin. Tekrar 100 girin. Başarılı şekilde ayarlandı. Şimdi ayarı yapmak için şifre girmek gerekiyor. Eğer yanlış şifre girersem cihaz açılmaz. Yalnızca şifre doğruysa giriş yapabilirsiniz. Parolayı unuttuysanız öncelikle cihazı kapatın. Bu üç düğmeyi aynı anda basılı tutun. Parola güç açıldıktan sonra silinecektir. İkincisi Tool, araç ayarıdır. Girmek için yıldız tuşuna basın. İlki sıcaklık telafisidir, dengelemedir. Sıcaklık telafisi eksi artı 50 dereceye ayarlanabilir. İkincisi 480 dereceye kadar sınırlı yüksek sıcaklık limitidir. Üçüncüsü en düşük sıcaklık sınırıdır. En düşük limit 100 derece olabilir. Dördüncüsü bekleme sıcaklığıdır. Şimdi bunun anlamı uyku modundan sonra sıcaklığın 180 derecede kalacağıdır. Beşincisi boşaltma voltajı ayarıdır. 2 MV'yi aşarsa alarm verecektir. Altıncı topraklama direnci ayarıdır. 20 M'yi aşarsa alarm verecektir. Üçüncü öğe ağ ayarıdır. İlki yerel yer, ikincisi hedef adres, üçüncüsü iletişim kanalıdır. Dördüncüsü iletişim hızıdır. Bu ağa bağlı sistemle birlikte kullanılmalıdır. Dördüncü öğe fabrika ayarlarının geri yüklenmesi.
Fabrika ayarı geri yüklendi. Sistem ayarlarına tıklayın. Bekleme süresini daha kısa olacak şekilde 3 saniye olarak ayarlayabiliriz. Sonra onaylayıp çıkış yapabilirsiniz. Alması kolaydır. Bu normal kullanım durumudur. Takın, 3 saniye sonra uyku moduna geçer. Alın, bu kadar.